Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Enes. Arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenin, kanala abone olun ve bildirimleri açın. Eğer bunları yaptıysanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Ve yorumlara da Titan yazan herkese kalp atıyorum. Arkadaşlar şu anda kameramanı görüyorsunuz. Burada da televizyon kafa var. Beraber el tokuştular ve şu anda nereye gidiyorlar? Gülümsedi arkadaşlar. Televizyon kafa. Aha, Skibidi tuvaletlere bakın arkadaşlar. Hepsi orada, görüyor musunuz? Sanırım onları dövmeye gidiyor. Bakalım ne yapacak? Korktu şu anda arkadaşlar. Ama üstlerine saldırıyor. Üstüne saldırıyor skibidi tuvaletler. Ve bu da ışın fırlatıyor, ateş ediyor. Şu anda skibidi tuvaletler kafayı yemiş durumda. Çünkü üzerlerine ışın geldi ve kafası patladı arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç. Hepsinin sifonu çekildi adeta arkadaşlar. Bakın. Hepsi normal klozete döndü. Hepsi normal tuvalete döndüler. Speakerman geldi. Titan Speakerman geldi arkadaşlar şu anda. Merhaba diyor. El sallıyor. Bunlar acaba düşman mı arkadaşlar, dost mu? Ben onu merak ediyorum şu anda. Sanırım dostlar. Çünkü birbirlerine el salladılar. Televizyon kafa gidiyor şu anda ve Speakerman'in yanına geldi arkadaşlar. Ne yapıyor bakalım? El uzatıyor. Merhaba, el tokalaşlar arkadaşlar. Sanırım bunlar dost. O da ne? Bir tane ateşi geldi. Oha, ne oldu? Biri televizyon kafayı sırtından vurdu arkadaşlar. Pardon. Bu biraz skibidi tuvaletmiş. Şuna bakın arkadaşlar. Büyük skibidi tuvaletler geldi. Ateş ediyorlar ve sayıları çok fazla. Dostum dur diyor. Bu şekilde halledemeyiz bunu diyor. Ne yapacak bakalım? Oo. Bakın arkadaşlar neler oldu. Aha. Tekrar o ışını yaptı ve hepsini yine beyinlerini okuyor arkadaşlar onların sanki. Adeta öyle bir şey yani. Garip bir durum. Ah lan! Bu niye ateş etti ona? Speakerman ihanet ediyor arkadaşlar. Öldürdü onu. Televizyon... Lan oğlum lan sen nasıl bir adamsın lan? İhanet etti ona. İhanet etmedi. Onun beynini okudular arkadaşlar. Skibidi tuvalet, küçük bir tane skibidi tuvalet, bakın onun beynine girmiş. Onun beynini okuyor şu anda. Oğlum ne oluyor, reklam çıkıp duruyor devamlı ya.
Onun vücudunun kontrolü tamamen Skibidi tuvaletin elinde arkadaşlar. Gerçekten çok kötü oldu. Televizyon kafa öldü. İşte hayat gibi arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Lan ulan var ya. Yazık oldu ya. Şimdi çok kötü oldu. Şu an büyük bir dövüş başlayacak. Bakın bence şu anda büyük bir kavga başlayacak arkadaşlar. Aha. Aha. Oğlum siz bittiniz lan Skibidi tuvaletler. Siz bittiniz. Arkadaşlar bu Skibidi tuvaletler gerçekten çok ahlaksız bunlar ya. Şunlara bakın. Neler neler yaptılar. Adam öldürdüler ya. Televizyon kafalar geldi. Bunların isimlerini de bilmiyorum bu arada arkadaşlar. Televizyon kafa diyorum ama bilenler varsa yorumlarda yazsın. Televizyon adam mı diyelim? Ne diyelim buna bilmiyorum. Ne yapıyorlar şu anda arkadaşlar? Lan? Bu göğsünün ortasında bir şey vardı ya. Onu tekrardan oluşturdular. Ve onun kalbi gibi bir şey sanırım o. Onu oraya monte ettiler ve tekrardan yaşama döndürdüler. Gerçekten çok ilginç arkadaşlar. Eyvallah beyler diyor. Kapı çaldı. Ben açacağım herhalde.
Kim o?
Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda bir tane kamera adam var. Bu kamera adam yakalanmış. Skibidi tuvaletler yakalamış bunu. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Bu arada zile çaldı, kapı çaldı ama baktığımda hiç kimse yoktu arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadım. Ben de anlamadım ama videoya geri döndüm sonra. Oha! Bak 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 bak. Ana! Onun içine de girdi arkadaşlar. Onun vücudunu da kontrol edecekler. Gerçekten inanılmaz şeyler oluyor arkadaşlar. Anlam veremiyorum ben bu olaya. Onu yönlendiriyor. Oraya gitmesini söyledi. Yapması gereken şeyi söyledi. Ve o da oraya gidecek. Of, çok kötü vurmuştu arkadaşlar burada. Ve ona bunun Skibidi tuvaletini yaptırdığını söyledi. Bak bu da bir hainlik yapacak. Çünkü bunun da vücudunu kontrolü Skibidi tuvaletin kontrolünde vücudu.
Bak aynı hareketi tekrar burada yapıyor arkadaşlar. Görüyor musun? Aynı hareketi yapıyor. Aynı şeyi bu da yapacak şimdi. Dostum ona fazla yaklaşma. Ona fazla yaklaşma. Bak aynı hareketi yaptı bak sakın. Aynı hatayı bir daha düşme. Hayır hayır hayır. Oo. Ne oluyor lan diyor. Kesin bu da onun kontrolü altında diye düşünüyor. Bak bak bak. Bir tane vurdu. Koş oğlum. Hadi oğlum yaparsın sen. Oha. Sert vuruyor arkadaşlar bayağı ve televizyon kafayı ileriye doğru itti. Kızgın. Çok sinirlendi. Oo, oo, oo. Fena vuruyor arkadaşlar. Ve bayılttı onu. Aha. Aha. Skibidi tuvalet orada. Vah. Ulan şerefsiz skibidi tuvalet ya. Neler neler yaptırıyor arkadaşlar baksanıza. Ulan sen nasıl bir skibidi tuvaletsin ya. Ah. Hayır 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 hayır. Hayır lan. Oğlum yine mi? Aha. Skibidi tuvaleti etkisiz hale getirecek. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir şey oluyor, bir şey oluyor. Ne oldu arkadaşlar? Ez onu, ez onu, ez onu. Ve işte sonunda ya, sonunda ya. Çok iyi yaptı o. O hareketi çok iyi yaptı arkadaşlar. O ışını fırlatarak mükemmel bir iş başardı ama sanırım hayır hayır ya. Gerçekten çok duygusal bir an arkadaşlar. Ya ne oluyor, bu ses ne? Bu ses ne arkadaşlar? Ben anlam veremiyorum. Bu ses ne ya? Bu ses siz de duydunuz mu? Oha! Dışarıda ne var? Lan! Titan Speakerman evime geldi arkadaşlar. Size de gösteriyorum. Arkadaşlar görüyor musunuz? Titan Speakerman şu anda penceremin önünde. Oğlum beni fark etmesin, beni fark etmesin. Oğlum şuna bakın ne kadar büyük. Umarım beni görmez. Bize de saldırmasın arkadaşlar. Bu videosunu izledik az önce. Bakın şu anda video da önümde. Oğlum bu bize saldırmasın. Umarım evime saldırmaz arkadaşlar. Binaya saldırırsa ne olur? Yıkılır apartman. Ev yıkılır oğlum. Aha. Gidiyor sanırım, uçuyor.
Ha gitmiş. Bakın arkadaşlar. Gitmiş, buradaydı. Az önce buradaydı, gördünüz siz de. Arkadaşlar bu videoyu sizlerden efsane bir like bekliyorum. Eğer bu videoya 1000 like gelirse bir sonraki videoda Titan Speakerman'i bulmaya dışarıya çıkacağım. Bu videoyu sizlerden efsane bir like bekliyorum. Herkes videoyu beğensin, kanala abone olsun ve bildirim versin. Yorumlara Titan yazan herkese de kalp atıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.